Selamlar efendim, yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün konseptimiz Omegle serisinde kullandığımız kekeme taklidiyle trolledim serisini Twitch'e döndürülmüş versiyonu ile karşınızdayım. Çok güzel video olacağından hiç şüphem yok. Enerjiler yine bomba gibi efendim. Umarım sizin de öyledir. Umarım gününüz de çok bomba geçiyordur bu arada. Şu güzelliğe de bir kulak asalım. Çok da güzel yakıştı oraya. Teşekkür ederim. Minnettarım hepinize. Yakında videosu geliyor. Bu arada ismimiz Emrele 214. İkisinde de onu şey yaptım, pardon. Melo alttan tire X Y Z'ye geldik. X X X Y X Y Z X Y Z'ye geldik. O güzel cümlemizi yazacağız. Bakalım bizi kabul edecek mi arkadaş? Bir görelim hocam. Let's go. Dinliyoruz.
Hayır Emre'cim, teşekkür ederim.
Arkadaş bizi ufak bir şekilde reddetti. Ama biz bu ilklere alışkınız. Hani ilk girdiğimiz yayıncıda kesinlikle red diyoruz. O yüzden sıkıntı yok. Öbür arkadaşa madem geçelim. Nemesis Nasty'ye geldik. Bakalım Nemesis Nasty bizi kabul edecek mi? Görücük, görücük efendim.
Yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim? Elhamdülillah, çok şükür. Söyleyebilirsin tabii ki de. Çok mutlu oluruz.
Çok şükür kabul etti. Bu arada ikinci de ilk defa böyle kabul ettiler bizi. Çok mutluyum. Çok mutluyum bu yüzden. Teşekkürler, teşekkürler. Hadi bakalım. Küçük bir yayıncı arkadaşımızla başladık. Bakalım neler olacak. Alo.
Merhabalar Emre.
Merhaba.
Mesela ne verebilirsin bize?
Şarkı söyleyeceğim de fark etmez yani.
Tamam, hiç var. Sen nasıl istersen, hangi şarkıdan başlamak istersen başla.
Tamam. Bir tane söyleyeyim hemen.
Kaç yaşındasın Emre?
Ben 16.
Ha,
16.
16 yaşındasın. Süper.
Gönlüm senin esirin, kalbim senindir. Yar, kalbim senindir. İnsaf eyle, hoş sözle beni geldindir. Of, beni geldindir. Söyle nedir bu edalar, bu eşref bunlar, Vallahi kız, bu güzellik senede kalmaz. Yalgızam yalgız, yalgızam yalgız. Gel benim önede sadam, salan vefasız. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Vallahi kız, bu güzellik senede kalmaz. Teşekkürler, teşekkürler.
Emre, kekeme şeyini bilerek yaptın o zaman sen.
Hangi kelime şeyine?
Ay, yani böyle kekemelik hastalığın var mı senin gerçekte de böyle?
Var, var.
Ciddisin yani.
Evet, evet.
Hani böyle şey yapanlar oluyor, o yüzden soruyorum. Mesela işte hani böyle bilerek yapanlar oluyor. Sonra şarkıya girince
Yok, yok.
ha evet anladım. Ama şarkın mükemmel akıyor. Çok da güzel bir sesin var. Ben hemen inanırım biliyor musun? Bana bak Emre, eğer beni kandırıyorsan teşekkür etme. Eğer beni kandırıyorsan bak ben çok duygusalım bu konularda. Hemen inanırım. Tamam mı?
Yok, şaka değil.
Lamajör diyorlar, dolandırıldın. <laughs> İstediğin zaman gelebilirsin. Müzisyen rolü versin bizimkiler sana.
Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Biz teşekkür. Hoşça kal.
Tekrardan çok sağ olun. Çok teşekkür ederim Anastasya Hanım'a. Çok teşekkürler. Yayınınızı aldınız ve bizi konuk ettiğiniz için çok sağ olun. Kocaman sevgilerle saygılar efendim. Bir ufak şöyle küçük bir yayıncı arkadaşımızla trolleyelim, hem de destek vermiş oluruz. Tulonya'ya geldik. Tulonya bakalım bizi kabul edecek mi? Umarım kabul eder. Bunu daha şaşırtırız ufaktan. Hadi bakalım.
Emre, teşekkür ederim güzel isteğin için ama ben o tarz bir yayın yapmıyorum. Hoş geldin.
Çok nazik bir şekilde reddetti bizi. Ama çok nazik bir şekilde reddetti. Teşekkür ederim yine de. Lift Off'a geldik. Bakalım kabul edecek mi?
Merhaba Liftoff. Yayınınızda bir kuple şarkı söyleyebilir miyim? Çok enteresan bir şey çıkabilir. Neden olmasın? Neden olmasın abi? Niye reddedeyim ki? Buyurun gelin.
Geldim bile ben.
Alo.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş buldum. Şarkı söylemeye geldim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Sağ ol. İsim neydi?
Batur.
Batu.
Batur.
Batu tamam. Gireyim mi şarkıya?
Buyur, keyfine bak.
Sağ ol. Sevilirken bilmedin mi?
Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedin mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmazsam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda ağlayan bir çift göz bıraktım arkanda. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynumda ağlayan bir çift göz bıraktım arkanda. Bıraktın arkanda.
Bizi bitirdin. <laughs> Biz hani ağzına sağlık öncelikle. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim öncelikle.
Bir kekemem takılı kaldı.
Bir an endişelendim.
Estağfurullah.
Ha, hiç sıkıntı yok.
Ya çok oluyor böyle çünkü gece yaptığım için ben genellikle gece yayıncılar oluyor genelde de.
Ya, aha,
Hani diyorlar ki işte hani troll çıkabilir.
evet.
Aslında çok ben şey yapıyorum yani, hani reddedenlere de hak veriyorum. Çünkü gerçekten Twitch kitlesi birazcık toksik bir kitle.
Öyle öyle. Ya ben onu dedim ya zaten yani.
O yüzden.
Neden olmasın? Ben ya sonuçta troll olursa da anlık banlarız ederiz. Bir şey olmaz da sıkıntı olmaz sonuçta da.
Evet.
O şansı değerlendirmek lazım. Ağzına sağlık da ben kahvemi içtim, sohbet ediyordum, mutlu mutlu. Beni bitirdin. Anlık böyle camdan dışarı bakıyorum. Böyle geçmişi düşünüyorum falan. Ağzına sağlık. Gerçekten çok sağ ol.
Evet, onu orası cam mı peki gerçekten?
Orası cam başkanı, evet. Bana hep bu soruluyor. Öyle enteresan bir cam orası. Kapı gibi ama.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok memnun oldum tanıştığıma bu arada.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum.
Çok çok güzeldi, eğlenceliydi. Güzel yayınlar dilerim. Umarım hep çok başarılı olursunuz yayın işinizde de. O kadar güzel, iyi insanlar var ki, o kadar mutlu oluyorum ki. Çok iyisiniz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki güzel kalplisiniz. Çok sağ olun. Kocaman saygılar, öpücükler efendim. Yine bir mısmetse kolur, mısmetse kolur şeyindeyiz. Bakalım Şeyma Yazıcı'ya geldik bu arada. Bakalım Şeyma bizi kabul edecek mi? Let's go.
Merhaba, hoş geldin Emre. Gel söyle bakalım bir tane.
Hemen gidiyoruz efendim. Let's go.
O da Emre selam, hoş geldin.
Selam, şarkı söyleyeceğim de onun için geldim.
Hoş geldin, dinliyoruz.
Hoş buldum. Teşekkürler. Söyleyeyim mi direkt?
Başlayabilirsin, nasıl istersen.
Tamam. Telli turnam selam götür sevgilimin Of, üzülmesin, ağlamasın, belki gelir yarına cananıma. Of, hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Oy. Ben yandım eller yanmasın, sevdanın aşkın narına da cananıma. Oy. Evet, biraz ifşaladı tabii chat, değil mi?
Evet, ben tanımıyordum, söylediler.
<laughs> Evet, fark ettim onu.
<chuckles>
Fark ettim onu. Var mı benden herhangi bir isteğiniz?
Vardı sanırım istekleri.
Tamam, olabilir, yapabilirim bir daha.
Söyleyin, bildiklerinden çalsın. Onurcan Özcan da söyleyebilirsin istersen.
Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Gecenin nemi mi düşmüş gözlerine, ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme, derdimi söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Sürerim buluttan sarmaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Teşekkürler.
Ağzına sağlık, biz teşekkür ederiz. <clears throat>
Tekrardan yayınınıza davet ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
İyi yayınlar dilerim. Umarım başarılı olursunuz yayın hayatınızda çok çok. Kendinize çok teşekkür ederim.
Umarım sen de müzik hayatında. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşça kal, baybay.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Çünkü kanala abone olma oranı çok az. Onu birazcık yükseltirsek çok sevinirim. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Öbür videoda görüşmek dileklerimle. Saygılar, sevgiler efendim. Bay bay.